Herkese merhaba arkadaşlar. Ünal arkadaşımızın önceden eski kalesini incelemiştim. Hatta düzenlemeler yapmıştım. Ondan sonra e, Ünal arkadaşımıza yeni bir kale satın aldık. Tabii e, bu kaleyi alalı biraz zaman oldu. E, hatta ben bunun kalenin videosunu çekmeyi düşünüyordum ama zamanımız olmadı. Bakamadık. Tabii ben bunun setlerini falan düzenleyip ayarlamıştım diye hatırlıyorum. Ama zamanımız olmadı ki inceleyelim. Şimdi beni sıkıştırıyor, yeni bir kaleye geçelim, bu artık bana yetmiyor diye. Onun için e, elimizden çıkarmadan önce Ünal arkadaşımızın kalesini e, kontrol edelim. Sizlere göstereyim. Bir sonraki aşamaya geçecek. E, yani bu kale ona yetmemeye başladı. Kaptanlık böyle bir şey arkadaşlar. Yani kaptanlığa geçtiğiniz zaman e, S L D'nizi sürekli arttırmak isteyeceğiniz bir mevzu. E, çünkü ekipmanım niye bir tane atıyorum şampiyon ekipmanım varsa üç tane olmasın, beş tane olmasın, full şampiyon ekipmanlı olmayayım diye insanlar her zaman ilerlemek isterler. Yani bu oyunun kuralı gibi bir şey. Ee, sürekli etrafımızdaki insanlar bu şekilde takılıyorlar. Şimdi kalesi burada. Şu gördüğünüz nişkini de öyle bir niş yapmış ki. Şöyle kalesine bakıyorum. Etkinliklerden bayağı bir şey almış. Yeni temalardan da var. Kalemi düzelt diyor. Şimdi onun normal kaptan kalesini inceliyorum. Temalar fena değil. Çünkü öyle ahım şahım hepsini almasına gerek yoktu zaten. Gördüğünüz gibi yeni temalardan da kendisinde var. Bakayım bir. Evet. Bir iki tane daha yıldız çakabiliyor. Şuna, şuna belki iki tane daha yıldız atabilir. Evet. Buna iki tane daha yıldız atabilir. Acaba bunun neyse şimdi tüm listeyi göstermeyeyim.
Evet, ona bu kaleyi aldık. Zaman zaman sıfırlamalara gidiyor. Bizden önce atlıyor zaten. Ee, ben de bazen tabii ki kalesine girebildiğim için askerlerini yiyorum. Ona da buradan saygılar, sevgiler. Kusurumuza bakmayacak artık. Kalesinde askeri kalmamış olabilir. Şimdi temalarını gördük. Aslında kale güzel. kırk iki M askeri vardı. Ama sıkıntı şurada. T dört ve T beş asker olarak bunun sıkıntısı vardı. Yani var. Çünkü askerlerin T, T dört, T beş askerlerini ben yedim. E, gece uyuyor, sıfırlama yapıyorum. İçtimai asker lazım. Bir elden de bir bakıyorum Ünal'ın kalesine girmişim. Yok Sami'nin kalesine girmişim. E, elden ele dolanıp duruyoruz. E, normalde kale güzel. Yani şuraya baktığınız zaman T iki asker sayısı falan güzel. Yani buna biraz T dört basması lazım. Ama ben izin vermiyorum. O bastıkça zaten ben öldürüyorum onları. Ee, ya da kendi haline bıraksam zaten gidiyor. Ee, birilerini yakmasa bile birilerine kafa atıyor. Gidiyor milleti patlattığı da oluyor yani. Şimdi ne diyor? Mesela örnek ekipmanlarına bakalım. Ekipmanların çoğunu zaten ayarladım. Yani ilk aldığımız zaman ayarlamıştım. Ee, zaten ekipmanı falan bu şekildeydi. Belki bir, birkaç tane yıldız artmış olabilir. Şeyler artmış olabilir. Şimdi kontrol edeceğim. Bu normal bir ekipman. Yani bunun e, kalede yani şampiyon bir ekipman değil bu. Ama kupa, üç tane kupası var. Güzel. E, fena değil. Şimdi şöyle bir bakayım. Neleri vardı bunun. Ya arkadaşlar bu böyle kalelerde zaten e, her türlü hisar içtimalarında kullanılması biraz zor. Şöyle kaleye baktığın zaman kalenin tam kullanılması gereken e, hitap etmesi gerektiği form dört dört ikidir. Ya bunu dört dört ikide kullanıp piyade kare vuracaksın ya da dört dört iki kullanıp okçu kare vuracaksın gibi gibi. Yani burada da ayarladığımız gibi e, Zaten çoğunluğu e, menzil ve piyade üzerine. Şu kupalarda falan niye acaba şey yok diye bakıyorum da. Şampiyon ekipmanı belki S L D'sini düşürmek istememişizdir. E, çünkü bazı yerlerde bu kale savaşlara gelemez. Çünkü şampiyon, e, bizim savaştıklarımızın çoğu kişi şampiyon. Bu bir tık altında kalabiliyor bazen. E, bazen yardımı olabiliyor tabii. Sıfırlamalarda illaki e, yardımı oluyor. Ama bazen hisarlarda e, yani hisarlarda iş görmeyebiliyor. Ondan yaklaşmayabiliyor. Belki ondan dolayı S L D'leri yüksek tutmuş gibi bırakmış olabiliriz. Buna nasıl bakabilirim? Şöyle şundan bir bakayım. Var mı? Mor şampiyon taşı var. Benim gördüğüm kadarıyla şampiyon taşı yok. Onları eklememiz gereken. Acaba o şampiyon taşları başka taşlarda mı ekli? Ee, ona bakmamız gerekecek. Bunu da hangi kaleyi açsam önüme çıkarıyor ya. Şöyle bir piyadeye bakalım. Evet. Piyade bu şekilde. Tabi tek tük şurada gördüğünüz gibi e, birkaç tane taşları düzeltmesi gerekiyor. Bir de bu zaten aldığımız gibi. Bu zaten aldığımız gibi durmuş. Ya illaki atıyorum tutup bunu da kullanabilir ama S L D'sini düşürür. Çünkü bu da piyade için yarıyor bu göğüslük. Daha güzel görünüyor. O ayrı. Ama bu mesela altmış bir S L D verirken bu kaç veriyor? Bu yetmiş veriyor mesela. yetmiş veriyor. Tabii ötekinde piyade takılı. Şunda iki tane piyade taşı takılı. Şöyle ondan dolayı bu düşürmemiş. Evet. Aslında güzel yani. İstese kullanabilirmiş ama dediğim gibi ufak tefek şeyi var. Bir de bunda üç tane S L D taşı var ya. Şu da S L D beş artı beş de buradan geliyor. Yani bunu takmamış olsa ötekinle neredeyse aynı. Ee, şöyle bir bakayım. Piyade yirmi beş veriyor.
Ordu Max gibi. Ya hemen hemen aynı. Yani istese bunu da kullanabilir burada. Çok ufak tefek bir farkı var. Ee, o kadar. Şöyle bir bakayım. Yıldız taşı hiç yok. Ulan nereye kullandın taşları? Aa, burada Mega Truva. Dur bir bunların şeyini açayım ya. Acaba çantasında bunun bir şey var mı? Bana yazıyor yazıyor. Gir kaleme, ne varsa ne yoksa aç. Yap bak. Köz sandığı yedi tane bir şey olmaz. Bu kesin açmıştır zaten de. Bu ne ya? Bu kesin açmıştır hepsini. Evet. Açmış. Şimdi bunda yapacak bir şey yoktu diye hatırlıyorum. Evet. Şunu deneyebiliriz. Neydi bu? Mega Truva. Bakayım bir seksen altı seksen dört ile. Onu deneyebiliriz. Bir deneme. Hı, Kayseri tuttu. Neyse yıldızladık. Bu taş ne taşı ya? C P taşı. Hmm, buna aslında S L D taşı ayarlanabilir. Şöyle kafalığa bir bakayım. Evet. Kılıç diş çok yıldız istiyor ya. Bunu atlayalım. Bu zaten olmamış. Şuna bir bakalım. Titan. Bu zaten birinci elle aynıydı. Bir de tabii kupalar. Evet. Buna da yapacak bir şey yok. Şimdi tek tip S L D'ye baktığın zaman bu şekilde doğru. Sadece, e, dediğim gibi taşlar oynatılabilir. Zaten şu taşlar da direkt piyade üzerine oynanmış. Yani kupalarda şurada gördüğünüz bir tane menzil, bir tane piyade zaten bu olması gereken. Onun dışında onun dışında zaten, e, normal hepsine ikinci S L D taşları takılmış. E, çünkü bu kupalarda mesela ordu C P taşı olması lazım. Çünkü bunu şeyde de kullanıyor.
Menzil piyadeye zaten eklenmiş. Dur bakalım. Piyade S L D'sini biz şimdi bunun görürüz. Bir gözetleme atalım. Arkadaşlar bunu hiçbir zaman unutmayın. Artık gözetlediğin zaman burada bir ton, şurada bir ton S L D, işte C P falan, bunların hepsi aktif oluyor. Buna bakmadan tam olarak S-, S L D'nizin kaç olduğunu bilemezsiniz. Şimdi bakalım kalenin S L D'si kaç? dokuz yüz yirmi yedi S L D'si var. Hmm. Evet, üç aşağı beş yukarı bir belki oynatma yapsam, e, dokuz yüz elliye falan çekilebilir. Onun için bayağı uğraşmam lazım. Şu taşı mesela C P taşını, e, ya da şu aradaki C P taşını falan şeyle, hmm, arena, bu taarruz taşı da arena taşıyla belki değiştirilebilir. E, onu sonrasında bakalım. dokuz yüz yirmi yedi gördüğünüz gibi. Bundan sonra ne var? Okçuya bakalım. Okçu güzel. Okçu da mesela ayarlamışız. Şurada menzilli taşı eklemişiz ve üç tanesi de zaten menzilli olmuş. Bu yani bildiğiniz max düzeye çıkmış durumda. Ee, bunda daha C P var mı? Var. Bunda da birkaç tanesinde zaten C P var. Bunlar dediğim gibi aynı şekilde arena taşıyla falan değiştirilebilir. Bunun bu zaten ayarlıydı. Bunun S L D'sine bir bakalım. dokuz yüz kırk sekiz S L D'si var. Menzilli'de.
Every day I miss you in the most ordinary ways. I always stop and wonder what would have happened if I stayed.
Evet. Şunu taktığında aslında bu şekilde daha iyi. Öteki, ha, ötekine direktmen menzilli taşı takılı olduğu için, e, o aradaki farkı kapatmış. Ama şunu taktığın zaman düşürüyor. Çünkü bunda menzilliği yirmi bir düşürüyor. Çünkü bunda piyade taşı var. Bu direkt piyade taşı takılmış. Buna niye bir tanesi menzil değil bunun ya? Buna bir tane menzil taşı takılsa bu zaten hastalık yüzün, yüzüğünü geçecek.
Acaba bunun fazladan taşı var mı? Evet, menzil taşı var. Hangisiydi? Şu.
Remember when I kissed you? I never knew it'd be the last.
elli altı S L D'si var. Takılı olanın elli yedi S L D'si var. Şunu düzeltmek, düzeltsek, e, düzeltsek hemen hemen aynı olacak. Artı yirmiyi ekleyeceğim. Ama tabi buradan piyadeyi falan düzeltmek lazım. Ee, ya bu şekilde piyadeyi yüksek tutmuş. Ee, dokuz yüz yirmi yedi idi zaten piyadesi. Buradan piyade taşını çıkarsak, e, dokuz yüz on yediye falan düşecek. Ya tam bir muallakta kalmış yani. Şu şekilde de kullanılabilir bu. Abi öyle aslında daha sağlam. Bu diğer türlü kullanmış. Ama tabi taş eklemek lazım. dokuz yüz yirmi yediye düştü bu da. Bunları ekleyince dokuz yüz kırk küsürdü herhalde. dokuz yüz kırk sekiz küsür. Yani bu taş eklemek lazım arkadaşlar. Şimdi bunları ikisinde de şöyle üç tane taş S L D üzerine. Ama lan dur. Yanlışlıkla gittik. Okçu nerede okçu? Ama şurada mesela piyade üstüne yapılmış taş. Şu piyade üstüne yapılmış. Full taşlar. Ondan dolayı düşük tutuyor menzilliği. Diğer türlü yapılabilir. Neyse bunu geçelim. Zaten dokuz yüz, ya bu da dokuz yüz elli küsür. Şu şekilde zaten dokuz yüz kırk küsürlerdeydi. kırk sekiz, dokuz yüz elli diyelim buna. Ya tabii bu da arttırılabilir mi? Arttırılabilir. Şurada mesela ortada C P taşı var. Buna da aynı şekilde, e, arena taşı falan takılabilir. Bir de süvariye bakayım şuradan. Evet, süvari. Süvari de arttırılabilir. Nedeni de zaten bariz belli. Şurada kılıç taşı, bir de mor. Süvariye ayrıca, ayrıca bakmam lazım. Bir dakika. Öfke açık.
dokuz yüz otuz beş. Kötü değil çünkü niye kötü değil? Burada birinci elde şurada yan silahta e, ya da diğer tek tük şeylerde e, S L'de oynatılması olabilir. Şurada bile yani full S L'de takılabilir bunlara. Ve bunun S L D'si arttırılabilir. Şu an e, C P araya karışık. Ama fena değil yani, güzel.
Road touch anywhere me walk, left a mark, young
dokuz yüz otuz beş. Evet.
them hardly ready. Them ya new type of
Ünal, Allah'tan kahramanı değiştirmişsin. Ben arada bakıyorum Ünal buradan saçma sapan tek tip kahramanlar koyuyor. Yazıyorum ya şunu tak. Çünkü ordu S L'de veriyor. İşte şunu, şunu taksa, şunu zaten takılı da. Yani öyle bir e, tek tip kahraman giyiyor ki, alıyor ki bazen. Neredeyse savaşta kullanacak. Sürekli yazıyorum. Ordu S L'de veren kahraman kullan falan diye. Şimdi burada gördüğünüz gibi e, ne yaptı? dokuz yüz otuz sekiz küsürdü. Bizimkiler içtima yapıyorlar. Takılsınlar kendi aralarında. Şimdi bir de mix, dediğim gibi mix vardı. Aslında şunu değiştirmeden önce baksaydım daha iyiydi. dört dört iki olarak ayarlanmış. Bu şekilde baktığımızda da yedi yüz on, yedi yüz elli altı, dört yüz seksen iki olmuş. Ya bunun kullanacağı en güzel şey zaten dört dört ikidir. Piyade kare ya da okçu karedir. Ee, bunun haricinde alternatifler illaki var. Ee, ama
Once in a hour, do some
şimdi bunu yükselteceğiz. Yani yükseltmeyi düşünüyoruz bu kaleyi.
couldn't test the way me raw sit up quick draw. Him drop and can't get up, him no fast enough.
Kahramanlarda da, kahramanlarda normal yani paralı kahramanlar da var.
Cause I turn into a
S L D özellikle.
better with your none of them boy, they no bad.
Ordu S L D'si olan kahramanlar falan da var. Hmm, eserleri ne durumda ona bakayım bir.
None of them boy, they no bad.
Askerlerde yükseltilebilir şeyler var ama öyle çok çok ahım şahım değil. Birkaç tane arttırdığın zaman bu beni yükselt denen şeyler kendini salacak. Şimdi bunun taburuna bakayım ama evet, tek tipi ayarlı. Yoldaşları neredeyse full. Şu en son gelen iki tane iblis de yılansı, ikisi full değil. Alt taraf biraz şey. Ya bunlardan hariç onun, onun dışında eski paralı yoldaşların hepsi full. Fena değil, normal. Normal bir kullanım. Şu şey düzeltilmesi lazım. Bu niye böyle eksik kalmış? Ha, piyadesi azalmış. Piyadesi yok. Normalde bu direkt piyadeye gelecek. Ondan dolayı bu şöyle az görünüyor. Zaten normal başka kalede direkt üç yüz yetmiş beş K gibi görünmesi lazım. Hmm. Bu da okçusu. Evet. Ayarlamışım bunları ya. Bu askerlere bakarak düzeltmeyi yapmayın arkadaşlar. Siz e, şey yapabilirsiniz. Şu nedir ya? Ha, pardon. Neredeydi o? Ulan bunu kim koymuş oraya? Kaç? Suvari S L D'sini on beş arttırır. Ulan bunu takacağına şunu niye takmıyorsun? Şunu aradan çıkarak da bunu takalım. Evet, bu şekilde daha iyi. Şu lideri de farklı kullanmış. İkisinde farklıydı. Bunda farklı. Ondan dolayı bu şekilde kalmış. Ve suvari askeri az olduğu için bunu tam takır, e, şey yapamamış. Kapsamıyor. Yani iki yüz elli K olması gerekirken eksik görünüyor. Neyse, ben ona sonra söylerim ama siz yapıyorsanız ve bu şekildeyse bu şekilde yoldaşlarınızı kullanabilirsiniz. Buna dikkat edin.
Tabi daha iyi yoldaşlarınız varsa e, daha iyilerini kullanın. İlla ki kaptan kale kullanıyorsanız az uz biliyorsunuz. E, yorumun altına da şey videonun altına yazabilirsiniz. Yani e, şunu mu kullanayım, bunu mu kullanayım diye sorarsanız yardımcı oluruz. Yani arkadaşlar kale kötü kötü bir kale değil. E, ama çok çok ahım şahım bir kale de değil. İşe yarar. E, bunun ihtiyacını gördü. Ünal'ın ihtiyacını görüyor yani bana sorarsanız. Normalde bunun vuruşları da var da. Bu niye buna merhaba demiş. Ünal ne karıştırıyor Ünal?
Left a mark, young Gog on a regular.
Ünal'ı kendi loncasına mı çekecek diyeceğim de R dört de lider de değil.
We a bus and a Tom and Jerry. Out the blue, I hit you airstrike.
Ha, Tahsin
But like my Air Nikes, it's a rare sight.
Tahsin ortalığı karıştırmış. Solo vurmuş herhalde.
With a clear sight, better go get your affairs right.
Lideri vermiş, geri almış. Ortalığı karıştırıyor Tahsin. Şimdi şuradan niye bakacaktım? Şöyle gördüğünüz gibi rahatlıkla karanlık yuvayı falan almış yani. Yani al alıyor ya. Zaten kalesi güzel, fena değil. Sadece bunun sıkıntısı e, saldırıları bazen yetmiyor. Bazen hisarlarda aynı şekilde yetmiyor. Ama onun haricinde e, kaptan yardımcısı gibi bir kale bu şekildeydi. Bakalım elimizden çıkardıktan sonra yeni kalesiyle belki tekrar sizlerle beraber oluruz. Tam ahım şahım sadece e, arkadaşlar baktım, değerlendirmesini yaptım. Ufak tefek eksiklikleri var. E, yani e, bu şekilde bir kalesi var. E, bir sonraki aşamaya geçecek Ünal arkadaşımız. Şimdilik bizden bu kadar. Bu sadece bir kale değerlendirmesiydi. Ee, dediğim gibi bazı şeyleri yapmak istedim. Askerlerin mesela e, değiştirmeyi, yoldaşı değiştirmeyi ama dediğim gibi asker az olduğu için e, şeyi kaydedemeyecektim. Şimdi ben onu kaydederim. T beş yaparım.
Yani T beş eklerim, oraya iki yüz elli K yaparım ama bu sonra gider bir yerlere solo falan vurur. Bu sefer T dört askeri olmadığı için, kayıtlı olmadığı için T beş askeri falan ölür. Bundan dolayı kayıt yapmadım. Bu sadece bir değerlendirme. Ee, sadece görün. Ee, söyledim zaten taşları, bir şeyleri, hangileri değiştirilebiliyorsa onları söyledim. Ahım şahım bir e, genel anlamda ayrıntılı bir e, inceleme değildi. Bu şekildeydi. Kaleyi elimizden çıkarmadan önce bu şekilde bir e, kalesi elimizden geçti. E, dediğim gibi sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.
Them not bad like my Air Nikes, it's a rare sight, yeah. Steady aim with precision, eagle vision with a clear sight. Better go get your affairs right. Them boy, they no.